Bilgisayar, koltuk ya da bir ayakkabı. Ne satın aldığınız değil, Diderot etkisi altında olup olmadığınız önemli. Eğer Diderot etkisindeyseniz daha çok para harcayacaksınız demektir. Peki nedir bu Diderot etkisi? Aldığımız şeyi başka yeni ürünlerle tamamlama arzusuna Diderot etkisi deniyor. Fransız filozof Denis Diderot'un kendisine hediye edilen gösterişli kırmızı bir sabahlıktan yola çıkarak bin yedi yüz altmış dokuz yılında kaleme aldığı yazı bu kavramın doğuşuna vesile oldu. Diderot, sabahlığa sahip olduktan sonra içinde diğer eşyalarını da değiştirmeye yönelik bir arzu hisseder. Neredeyse bütün eşyalarını yenileriyle değiştirir. Sabahlığın evindeki eşyalarla uyumsuzluk içinde bulunduğunu ve başına ne geldiyse bu sabahlık yüzünden geldiğini söyler. Uzmanlar günümüz tüketici davranışlarının da benzer olduğunu ve kişiyi sonu olmayan tüketim sarmalına sokabileceğini söylüyor. Diderot etkisi pazarlama stratejileri arasında da büyük öneme sahip. Birçok firma izlediği taktikle tüketicileri bu döngüye dahil etmeyi amaçlıyor. Peki döngüden kaçınmak mümkün mü? Kendinize sorabileceğiniz tek bir soruyla mümkün. Bu ürüne gerçekten ihtiyacım var mı? Diderot etkisiyle başa çıkmanın en etkili yolu, eğer ihtiyacımız yoksa ilk satın alma eylemini hiç gerçekleştirmemek. Çünkü eskiden sahip olduğumuz eşyaları yeni satın aldığımız ürün ile bilinçsiz şekilde kıyaslamaya başlıyoruz. Bu da bizi sarmala sokuyor. Çevrenizde bu etki altında olduğunu düşündüğünüz kişiler varsa onlara Diderot'un kırmızı sabahlığından bahsedebilirsiniz. Ama sakın hediye etmeyin.